Evet gençler, sanırım yayınımız başladı. Evet başlamış. Ben pencereleri falan veriyorum. Şuraya da görüntümüzü veriyorum. Tamam gençler. Hemen ben bir resmimi seçiyorum. Evet. Tamam. Evet gençler. Yayınımız başladı. Şimdi başladı. Sanırım yayındaki hemen tamam. Arkadaşlar, bugün PvP atıyoruz. Şöyle ben yayında bunu izleyeceğim. Bakacağım. Yayınımız ilk kişi girdi. Tamam. Selamünaleyküm kardeşim. Evet. Sanırım girdi. Şu an izliyor. Hemen bir dakika.